Merhabalar dostlarım. Bugün sizlere aşırı spor yapmak zararlı mıdır? Zararlıysa nedendir? Peki ya ne kadar spor yapmamız lazım? Bunları açıklayacağım ama ilk önce verdiğim bu videoda yaptığım araştırmalar için ve bundan sonra yapacağım araştırmalar için bu videoyu beğeni abone olmayı unutmayalım. Hazırsanız başlayalım dostlarım. Dostlarım, hepimiz pump oluşturan uzun egzersizleri kısa ve öz olan aşırı yükleme içerikli egzersizlere tercih ediyoruz çoğumuz. Hani derler ya, kaslar yansın kanka, no pain no gain. Dostlarım, bu yanlıştır. Neden mi? Çünkü dostlarım, siz 45 dakika spor yaptığınızda bile yeteri kadar vücutta testosteron, büyüme hormonu ve insülin salgılanıyor. Bir de üzerine bir saatten fazla spor yaptığınızı düşünsenize. Bu sefer de katabolik bir hormon olan kortizol uzun süre sabit şekilde yükselmiş oluyor. Yani yüksek yüksek kalmış oluyor. Bu sefer de sizin kaslarınız yıkıma uğruyor. Tamam, kortizol seviyesindeki ani yükselmeler iyidir. Şekeri arttırır ve iltihaplanmayla savaşır. Tamam da burada uzun süre yüksek kalmasından bahsediyoruz. Yani dostlarım, kaslarınız yıkıma uğruyor böyle yaparsanız. Boşuna 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat antrenman yapmayın. Ve her şeyin fazlası zarardır diyorum. Ve nokta. Evet, demin videomu izlediniz. Ve eminim o aldığınız, her ay aldığınız fitness dergileri kadar çekici değildi. Ama emin olun dostlarım, o sizden para kazanmak için suplement reklamlarıyla dolu, daha çekici olsun diye ne diyeyim, olimpiyalarla dolu, olimpiyadaki adamlarla dolu olan o dergileri almanıza hiç gerek yok. Onları bir kenara bırakın ve beni dinleyin. Sizin paranızı çalıyorlar. Onlar kulaktan dolma bilgilerle hareket ediyorlar. Sizden para kazanmak için gerekli tüm bilgileri kullanıyorlar. Uyduruyorlar bazen. Evet, bazı özel formüller diyerek ne olduğu belli olmayan şeyler katıyorlar.
Bunları almayın. Hele özel formül diyen içecekleri hiç almayın diyorum. Ve eğer ilerleyemiyorsanız ya doğru yolda değilsinizdir ya da bir şeyler yolunda gitmiyordur diyorum. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere dostlarım.